Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, on dokuzuncu sezon yaklaşıyor artık, on sekizinci sezonun sonlarına doğru geliyoruz. Sezon yaklaştıkça da böyle yenilikler, güzel haberler sırasıyla böyle patır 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 dökülmeye başlıyor. Şimdi on sekizinci sezonu bitiriyoruz arkadaşlar. on dokuzuncu sezonun bir ile yüz arası Royal Pass ödüllerini paylaştım biliyorsunuz. Hemen sabah saatlerinde yayındaydı. Royal Pass çekilişi de var arkadaşlar. Orada iki tane arkadaşa Royal Pass veriyoruz. Halen katılmadıysanız bu videoyu izledikten sonra hemen o videoya dönüş yapıp videoda geçe gerekli açıklamaları yaptım zaten. Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. on dokuzuncu sezonda iki tane arkadaşımıza Royal Pass hediye edeceğiz. Ama şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu an sizlerle oyun içerisine on dokuzuncu sezonda gelecek arkadaşlar çarkları inceleyeceğiz. Arkadaşlar şu ana kadar oyun tarihinin, yani P U B G Mobile'ın gelmiş geçmiş en güzel A W M kaplaması geliyor. Neon A W M'leri filan hepsini unutun. Öyle güzel bir A W M kaplaması göstereceğim ki size yükseltilebilir. Anlatamam yani. Şimdi hemen geçiş yapalım. Öncesinde arkadaşlar şöyle on dokuzuncu sezon içerisinde gelecek bir iki tane daha çark var. Önce onlara bakacağız. En son final olarak da A W M çarkını, A W M çarkına bakıp bitirişi yapacağız arkadaşlar. Çünkü A K M kaplaması geliyor, Kar doksan sekiz geliyor. Hepsi yükseltilebilir. Çok güzel silahlar. Hepsini inceleyelim dostlarım ama şöyle geçmeden önce bir videoya like atalım. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. üç bine doğru gidiyoruz. Teşekkürler desteğin için. Şimdi şöyle fragmanımızı da izledik kardeşlerim. Şimdi bir bakalım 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 neler var bu sandığın içerisinde.
Now I'm the fool while you're breaking rules.
Sanki bu kask deseni bir eski kostümlerden bir tanesini hatırlatıyor gibi. Hiç alakası yok ama birine benzettim gibi, şu an çıkartamadım.
Dangerous path that I oh, go on, just do what you do.
Şöyle güzel. Bunlar efektlere bakın arkadaşlar kostümün. Bu kısımları biraz hızlı geçeceğim. Çünkü bunları detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda bu çarklar geldikçe de sizlerle paylaşırım ben. Şöyle bir ikinci kostümümüz var arkadaşlar. Bunda çok dikkatimi çeken bir olay oldu. Bu birazdan böyle bakın bir göbek möbek yapıyor. Büyüyor. <laughs> Nasıl bir efekte nasıl oluyor bilmiyorum ama Burada Kong moduna mı sokuyor kendini anlamadım yani. Çok değişik bir hal alıyor. Nasıl bu şekle bürünüyor? Bu da bu da kostüme özel dans hareketi arkadaşlar. Abi on dokuzuncu sezon efsane geliyor. Çok güzel yani her şeyle. Royal Pass'ından tutun, rank ödüllerinden tutun, çarklarına, sandıklarına kadar her şeyi çok güzel oluyor. Oyun gittikçe kendini geliştiriyor artık bu çarklarda, sandıklarda. Mükemmel içerikler bizi bekliyor. Hemen hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Bir de böyle bir kostümümüz gelecek. Bu da gelecek bir tane farklı kostümlerden bir tanesi. Kostümde şöyle değişik şekilli şekilli hepsinde bir emoti var. Kendine özel bir hareketi var. <laughs> Bu da mançıkayı alıyor, kafasına saplıyor. Bakın ama arkadaşlar bu çok güzel. Bu çok güzel. Bunu birlikte izleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın şu hareketlere bakın. Abi bu hareket, yani bu hareket gerçekte olacaksa efsane bir kostüm yani. <laughs> Tek ayakla kalkıyor. Orada küçük bir espri yapıyor. Çok güzel bir kostüm. O zaten böyle bulutların içinden havaya kalkma efekti filan yok yani. Tam böyle güzel bir filmin, yani tam böyle arkadaşlar dünyanın en çok seyredilen filmlerinden bir tanesinin moduna uygun bir şekilde bir sezon geliyor gerçekten. Efsane kostümler var, efsane silahlar var arkadaşlar. Ben böyle hızlı hızlı geçeceğiz dedim ama bırakamıyorum inanın. Bırakamıyorum. Videoyu ben de detaylı bir şekilde izlemedim. Böyle ilk yorumlar beraber yapalım istedim. Beraber görelim istedim. Şimdi burada çok fazla bakacağımız bir şey kalmadı. Bunlar yükseltilebilir silahlar değil arkadaşlar. Yükseltilebilir bir tane A K M var. Bir de Kar doksan sekiz var ama onların detayları görünmüyor. Biz A W M'ye bakacağız bugün. Yine sandıklarla gelecek arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir tane bakın araç kaplaması. Ben böyle gözüme çarpan ufak ufak güzel şeyleri paylaşacağım sizlerle. Bunların tam çarkı geldiği zaman tekrardan bir tabii ki bilgi alışverişi yaparız sizlerle beraber. Şimdi ben şöyle ufak ufak gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum.
Şimdi yeni bir sandığa geldik arkadaşlar. Burada bakın Kar doksan sekiz yükseltilebilir Kar doksan sekiz burada. Ama şöyle durduralım. Şöyle durduralım arkadaşlar. Net görüntüsü ya da birinci seviyeden son seviyeye kadar hangi şekilleri alıyor, öldürme mesajı nasıl şu an için görünmüyor arkadaşlar. Sadece ufak bir şekilde resmini görebiliyoruz. Altta bir M dört yüz on altı da var. Tabi onlara bakacağız ama şöyle hatta video devam ederken konuşalım. Arkadaşlar işte söylüyorlardı yeni yoldaşlar ücretsiz gelecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Hepsi hikaye çıktı arkadaşlar. Yeni yoldaşlar çarkların içerisinde hediye olarak çıkıyor. Ha daha sonrasında U C ile satın alınabilir mi? Tam olarak bilmiyorum ama bakın bu çarkın içerisinde bir tane yoldaşımız hediye olarak geliyor. Ben bu tarz kostümleri çok sevmiyorum arkadaşlar. Godzilla kostümü bu da sandıktaki. Bakın bu da arkadaşlar yoldaş gelecek. Yoldaş sandığın içerisinde geliyor yani. Umuyorum ki daha öncekiler gibi ücretsiz bir şekilde kart biriktirerek falan sahip olabilirsiniz. Bu M dört yüz on altı ama çok hoşuma gitti. Bu tam bir yükseltilebilir silah olabilirmiş. Maalesef böyle da- dandik yapmışlar. Şimdi geldik arkadaşlar asıl meseleye, bizim asıl merak ettiğimiz olaya. Şimdi hemen bir fragmanını izleyeceğiz ve arkadaşlar A W M çarkını, A W M çarkını sizlerle beraber inceleyeceğiz. Gerçekten diyorum bakın. Şu tarihe kadar gelmiş geçmiş en güzel A W M kaplaması. Yükseltilebilir A W M. En güzel yükseltilebilir A W M. Hayran kaldım böyle gördüğüm zaman. Sizlerin de tepkisini merak ediyorum. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Hadi önce bir fragmanı izleyelim. Şimdi çarkımıza ufaktan giriş yaptık arkadaşlar. Burada A K M gösteriyor ama A K M bu çarkın içerisinde olmayacak. Bu sadece A W M'ye özel bir çark. Çünkü bir tane çarkta biliyorsunuz iki tane yükseltilebilir silah olmaz. Şimdi hemen çarkın içerisindeki ödüllere bakın. Bakın şu kostüm çok güzel. Şöyle durdurdum. Arkadaşlar bir karakter kostümü yapılıyorsa bence böyle olmalı. Yani komple insanı böyle Godzilla'ya ya da Kong'a döndürecek saçma sapan kostümler yapmak yerine bakın şu şekilde ne güzel güzel bir şık bir kostümün üzerine böyle hafif Godzilla'nın işlemelerini yapın, Kong'un işlemelerini yapın.
Bence bu kostüm çok daha ilgi çekici ve güzel. Bakın şöyle ne güzel olmuş. Maske gibi suratı görünüyor oyuncunun ama kafasında Godzilla'nın şapkası var arkadaşlar. Kostüm çok şık. Yine Godzilla'nın sırt işlemelerini kostüme yapmışlar. Kostüm dediğiniz böyle olmalı. Yani öyle saçma sapan böyle palyaço gibi ortalıkta gezmeli kostümler hoş değil. O çok güzel olmuş. Çarka yakışır bir kostüm olmuş. Bu da kaskı arkadaşlar. Setle beraber gelecek olan kask. Hızlı hızlı geçiyorum, hızlı hızlı geçiyorum. Hemen A W M'yi inceleyelim. Çantası da bu şekilde arkadaşlar. Şu an birinci seviye görünümü, ikinci seviye görünümü ve üç. Bu da üçüncü seviyede böyle olacak arkadaşlar. Bu da yine çarkın içinde olacak farklı bir tane kostüm daha arkadaşlar. Böyle siyahlı, pembeli, kadın karakterlere çok güzel, erkek karakterlere de çok güzel yakışabilecek bir kostüm. Fragmanı bile bitirdi arkadaşlar. Yemin ediyorum insanın böyle varını yoğunu basıp şu silahı çıkartası geliyor. Mükemmel ötesi bir A W M kaplaması. Şöyle başlayalım, ufaktan inceleyelim. Şu birinci seviye görüntüsü bile yeter ya. Şu silah mükemmelliğine bakın. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Çıkart direkt sandıktan birinci seviye yap, bırak elinde kalsın. Ölüm efekti de bu şekilde arkadaşlar silahın. İkinci levelini atlattığınız zaman inşallah sahip olan arkadaşlar ikinci seviyeye atlattığı zaman bu şekilde bir ölüm olacak. Şimdi bu da gelişmiş suret arkadaşlar. Gelişmiş suretinde şöyle bir bakalım. Ha, şu işlemeler biraz daha belirginleşmiş. Mavi tonları biraz daha güzel oluyor. Birinci hali daha güzel ama birinci seviyesi ben daha çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sizlerde fikirler nasıl ama abi yemin ederim çok güzel. Çok efsane. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Ölüm mesajı. Ölüm mesajı da bu şekilde çıkıyor. Ha bu da son süslemeli falan hali. Bu da arkadaşlar en son hali. Şu ışıldamalara bakın. Şu görüntüye bakın ya. Abi bu A W M bende olacak. Bunun kaçarı yok. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Yine bir kanlı kuzgundaki gibi bir sıkıntı yaşayabilirim ama bilmiyorum yani alacağım. Bu da ölü leş sandı arkadaşlar.
Leş sandığı da bu şekilde en son seviye. Son seviyelere aldığımız silahları yükseltmemiz imkansız zaten. İmkansız ama hiç olmazsa yani şu birinci seviyesine tekrar gelelim. Bizim ulaşabileceğimiz çıkartsak bile bu seviye arkadaşlar. Maksimum ölüm efektine kadar iki seviye yapabilirim. Şu an parçacığım var. Ama şu bile çok güzel. İnşallah sahibi olurum. Bunun için bir sandık kutu açılımı yapacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Gelmiş geçmiş on sekiz sezon boyunca görmediğimiz hediyeler, güzel kostümler, silahlar bizleri bekliyor arkadaşlar. Takipte kalın, çok güzel bir sezon olacak. Parçacıklarını ekliyor bakın. Parçacıklar U C ile ekleniyor biliyorsunuz. Şöyle son görüntüsü de artık bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla bence videoyu uzatmanın hiçbir anlamı yok. Hemen böyle editleyip sizle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum kardeşlerim izlediğiniz için. Like atıp abone olup yorum atarak desteklemeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.